Selam millet, ben Instagram'dan Ravenclawcadisi Ece Ceren. Şimdi bugünkü videomuz Kasım ayında okuduklarımın videosu olacak. Topu topu 5 adet kitap okuyabildim. Çünkü bu ay o kadar çok edit yaptım ki ciddi anlamda kitap okumaya vaktim olmadı. Ya 5-6 tane falan da edit yaptım herhalde. Tam hatırlamıyorum sayısını ama yani en çok bu ay yaptım sanırım editi. Bu ara yığınla dosya geliyor. Aman aman arkası kesilmez. Sıkıntı yok, keyif alıyorum. Şimdi bir de bir nüans daha bildireceğim. Şöyle bir yerleşeyim. Şöyle bir önceki videoyla bu videoda üstümdekiler aynı. Saç modelim aynı. Çünkü o videoyu kapattım, bu videoya geçtim. Yani oturup da gidip üstümü değiştirecek ne bir enerjim ne bir isteğim var. Şey diyorlar çünkü bazen aynı kıyafetimi giyiyorsun her videoda. Yani iki video arasında 10 saniye falan var ha. Yani onu kapattım, çektim, bunu çekiyorum. Çünkü devamlı vakit bulamadığımız için, çalıştığımız için, yurt nöbetleri olduğu için, aynı zamanda bir çocuğum olduğu için, evde iş yaptığım için, ne bileyim okula gittiğim için, bir öğretmen olduğum için sormayın, rehber öğretmenim. Hemen araya söyleyeyim. O yüzden video çekmeye vakit bulduğumda, bu sessiz ortamı bulduğumda, gecenin 11.30'u bu arada bu şu an. Bunu bulduğumda kaybetmek istemediğim için bulduğum aralıkta arka arkaya video çekiyorum. Şimdi başlıyorum. Şimdi ilk kitabımız Kanlı Bir Kış Gecesi Epsilon'dan. Ben bunu alalı bayağı olmuştu. Yani satın aldım. Şöyle göstereyim, hatta ikinci el aldım. Sararmıştı bu kitap. Tuğba'ydı sanırım. Dedi ki <clears throat> o da aldı geçenlerde. Denk gelmiş bir yerde. Okuyalım mı dedi. Okuyalım dedi. Kitaptan hiçbir beklentim yoktu. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama kitap o kadar iyiydi ki böyle içinde hikayeler var. 7 tane miydi hikaye? Tam hatırlamıyorum. Bir bakayım. İçindekiler bölümü yok herhalde ya. Yazmıyor. Bir saniye. Kaçıncı bölüme kadar ona bakacağım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 6. bölüm. Aynen 7 bölümden oluşuyor. Her birinde hikaye var. Ama her bölümün hikayesi birbiriyle bağlantılı. Ana iki karakter var. Bunların ruhlarının nasıl her hikayede aradan 50 yılda geçse, 100 yılda geçse, 500 yılda geçse bir şekilde birbirini bulup rastlaştıklarını aslında çok güzel mesajlarla vermiş. Hikayeler hep korku hikayeleri tadında.
Yani kaderin hem artı hem eksi yönlü nasıl uğraşıp da iki ruhu bir şekilde birleştirmeye çalıştığını ama o iki ruhun birleşmemesi gerektiğinin de aslında mesajını verdiği de bir böyle hani insanların kadere, kaderin insanlara olan savaşı da var aslında biraz. Ya çok iyi kurgulanmış. Günümüzden geçmişe doğru gidiyor ve hikayeler arasında bazı olaylar geçmişteki bazı olaylarla, geçmişteki bazı olaylarda gelecekteki bazı olaylarla bir bağlantı içeriyor. Bazı olayların işte aa bu bu yüzden miymiş falan diyorsunuz. Çok zekice kurgulanmış. Aşırı aşırı beğendim. Çok iyiydi. Yani gerçekten bu tarz hem hikaye hem kurgu iç içe bağlanmalı şeyleri seviyorsanız çok iyiydi. Ben çok beğenerek okudum. Bir sonraki kitabımız, alttan devam etmem lazım. Minik. Bu ay ama var ya böyle efsane kitaplar okudum. Madame Tussaud'un Olağanüstü Hayatı. Şimdi Madame Tussaud'un Olağanüstü Hayatı'nın yazarı Edward Carey. Ben bu kitabı elime aldığımda yazarına hiç dikkat etmedim, işin komiği. İşte kader bir yerde buluşturuyor. İçine bakıyordum şöyle. Şimdi biliyorsunuz beni takip eden devamlı bilen bilir. Ben bir Hurda Köşkü aşığıyımdır ve bu ortamda işte Instagram'da, YouTube'da Hurda Köşkü serisini tanıtan benimdir. Bu konuda mütevazı olamayacağım. Çünkü Hurda Köşkü'nün basım tarihi ya 2015 ya 2016 ya da 2013, öyle bir şey. Bayağı olmuş yani normalde. Ben şans eseri indirimde denk geldim. Aa dedim, tipi iyi duruyor, bir alayım. Bir de Kırmızı Kedi çocuktan basılmış. Komik yani, çocuk kitabıyla alakası yok. Aldım okudum 3 kitaplık. O kadar aşık oldum kitaba. Adam biraz böyle büyülü gerçekçilik. Ya aslında tabanında şey de var. Gerçek hikayenin üstüne, gerçek tarihi olayların üstüne büyülü gerçeklik katarak yazmış. Çok hoşuma gitti ve ben büyülü gerçekliği severim. O seriyi Instagram'da bağıra bağıra, YouTube'da bağıra bağıra alın bu seriyi okuyun, alın bu seriyi okuyun diye çok tanıttım. Ki ben Kırmızı Kedi yayınlarıyla hiçbir şekilde ne protokol anlaşmam, ne bir iletişimim, ne de herhangi bir irtibatım olmuştur. Yok yani. Bunu kanıtlayamaz kimse çünkü yok. Paramla aldım, okudum ve gerçekten beğendiğim için önerdim. Ki ben bir kitap kötüyse de kötü derim. Protokolüm olsun olmasın umursamam. Asla acımam. Özellikle yabancı yazarlara asla acımam. Edward Carey ile o şekilde tanışmıştım ve Edward Carey'e bildiğiniz aşık olmuştum o kitapla. Sonra bu kitabı aldım elime. Ya dedim çizimleri ne kadar dedim Hurda Köşkü'ne benziyor. Kitabı şöyle bir kapattım. Yazara bir baktım, Edward Carey'miş. Yani Hurda Köşkü'nün yazarıymış. Son çıkan kitabı İthaki almış. Bu arada bunda da edit hataları böyle bazı var. Kaçmadı gözümden. Yani sen koca İthaki'sin. Nasıl yaptın? Allah'tan kitap gözümde çok değerli olduğu için o tarz şeylere gözüm takılmadan hani görmezden gelerek takılıyor ister istemez de.
Görmezden gelerek okudum. Okumak zorundaydım. Neyse, kitabı okuyorum. Böyle çok keyif alarak okuyorum ve öyle de okudum. İnanılmaz keyifli okudum. Kitapta bir kızımız var. Adı normalde Mary. Ama kıza kısa boylu, böyle minyon bir kız olduğu için minik diyorlar. Kız 1700'lü yıllarda doğuyor. 1761'de İsviçre'de doğuyor. Babası ölüyor. Savaştan sonra ölüyor. Aslında ben gerçek hayatını da araştırdım da Mary aslında hiç babasını görmemiş. Ama kitapta baba bir savaş gazisi olarak eve geldiğinden sonra da bir zaman sonra öldüğü yazıyor. Baba ölüyor, anneyle tek kalıyorlar. Anne de kızını alıp orada bir doktor var. İşte organların mumyalarını çıkartıyor. Yani bildiğin mumdan nasıl diyeyim, mum heykellerini yapıyor. Anneyle onun yanına hizmetçi olarak, yardımcı olarak giriyorlar. Bu doktor da Mini'yi seviyor. Biraz da böyle ilgileniyor Minik'le. Minik çok küçük o zamanlar. 7-8 yaşında mı? 6-7 yaşında mı? Öyle bir şey. Mini'ye birazcık da işi öğretiyor. Doktorun adı neydi ya? <coughs> Bir saniye. Bulacağım. Yani Mini'nin adını biliyorum da. Louis Sebastian Mercier. Şu bir elimin altında dursun. Doktor Curtius. Ondan sonra orada bir sıkıntı çıkıyor. Bunlar Paris'e kaçmak zorunda kalıyor. Bu arada anne de ölüyor. Daha sonra anne de intihar ediyor bu arada. Bu olaylar kitabın hep başında oluyor. O yüzden spoiler değil. Bunlar Paris'e kaçıyorlar. Paris'te bir dulun evine, bir terzinin karısıymış. Dul kalmış. Paraya ihtiyacı olduğu için evini bunlara kiralıyor. Aynı evde yaşamaya başlıyorlar. Tabii Dulla Curtius. Dulla Curtius ortak iş yapmaya başlıyorlar. İşte bu arada Curtius Mini'nin, Mary'nin kafasının mum heykelini çıkartıyor. Bu da ilgi çekince işte bunlar tanınmaya başlıyorlar. Mum heykeller yapıp satmaya başlıyorlar falan. Tabii bu olayların içinde siz tamamen bir Fransa tarihi okuyorsunuz. Paris tarihi okuyorsunuz. <clears throat> İşte 1789'daki Fransız İhtilali, işte kraliyetin düşüşü, o kaçtı 16. Louis ve kaç neydi? Ekmek bulamıyorsanız pasta yiyin diyen kraliçe var ya. Onun işte nasıl tahttan indirildiği. Bunları Mary'nin dilinden dinliyorsunuz. Ondan sonra işte komünün kuruluşu, kanlı Paris sokakları, hapse atılanlar, orada ünlü bir hapishane aradı. Şu an aklıma gelmiyor, Fransızca bir ismi var. Onları okuyorsunuz. Ondan sonra Bonaparte'yi okuyorsunuz. Ama bunları hep hikayeleştirilmiş olarak Mary'nin gözünden, Mary'nin ağzıyla okuyorsunuz. Mary'nin işte 90 yaşında mı ölüyor, 80 yaşında mı ne ölüyor?
Öldüğü tarihe kadar toparlamış. Bakayım bir. Aynen. 89 yaşında ölmüş Mary. O kanlı tarihlerden geçerek. Yani 90 yıl koy 1761'e 1850'lerde falan ölmüş. Daha sonra Mary New York'ta sanırım bir mumya evi açıyor. Heykeller, yaptığı heykeller, şunlar bunlar. Ve tarihte böyle bir insan varmış. Ben ya öyle merak ettim. Madame Tussauds diye şeye yazdım. Ne onun adı? Google'a yazdım. Bir ton Wikipedia dokümanı buldum. Doktor Curtius'tan tutun Mary'e, yani Madame Tussauds'a. Ondan sonra bu Louis Sebastien Mercier geçiyor kitabın içinde. Bu bir şair ve yazar. Bu yazarla olan iletişimi, işte gerçekten böyle bir iletişimi varmış Mercier'le Mary'nin. Toussaint bunu anılarında bahsediyor zaten. Ki Mercier'in 2-3 tane eseri var. Bu eserlerden birinde Mary'nin de muhabbet bir şeyi geçiyor. Burada kitapta geçiyor o olay. İşte Paris sokaklarının tabanları eriyene kadar gezdim, anlattım diye. Ve Türkiye'de sadece Paris tablosu basılmış. O Mercier'in kitaplarından biri. Ve ben bu kitabı şeyde buldum aldım. <clears throat> Nadir'den buldum aldım 18 liraya. Ama geçen Kidega'da gördüm. Kidega'da da satışta 24 lira. Kargoyu tamamlarsanız Kidega'dan da alırsınız. Yani benim aldığım kitap temiz ama şöyle lekeleri var. Belli ki rafta kalmış. Çünkü basımı bayağı eski bunun baskısı da yani tükenmiş. Kidega'da nasıl var onu da bilmiyorum da. Belki satmamıştır. 2004 baskısı. Yani <clears throat> neredeyse 20 yaşında kitap yani. Tam 20 değil ama 18 yaşında falan. Ben çok sorun etmedim. Ciltli baskı zaten. Ama dediğim gibi Kidega'ya Midega'ya bakın. Bulursanız alın. İnanılmaz bir yazar. Fransa'nın o özgürlük uğraşlarını, cumhuriyet savaşlarını, o kanlı dönemleri, şunları bunları çok iyi anlatıyor. Hatta Paris tablosunda da Paris'i anlatıyor. 1781-88 yılları arasında yayınlanan bu tabloda Mercier 16. 15, 6, 7, 8, 18. yüzyıl sonundaki Paris'i keşfetmeye çağırıyor bizi. İşte devrimi hızlandırmakta payı bulunduğu söylenmişti. Bir kitabı var. Hatta bütün kütüphanelerde varmış o kitap. Bu kitapta geçiyor. Ya ben böyle bazı kitapları karşılaştırarak okumaktan çok hoşlanıyorum. Paris tablosu hem büyük bir tanıklık hem de tarihçilere ve sosyologlara özgü bir emeğin ürünü. Üslubunun zenginliği Paris tablosunu edebiyat tarihinde bir klasik konumuna yükseltiyor. 18. yüzyıl sonu Paris'ini tüm gerçekliğiyle yansıtan bir başyapıt.
Ya bu da elimde olsun istedim açıkçası. İthaki basmış. Dediğim gibi bulursanız alın. Kidega'da vardı. Hani tedarik edebilirler mi? Depoda var mıdır? O konuda emin değilim. Bulursanız alın. Ama bu kitap da benim başucu kitaplarımdan biri oldu. Çok güzel, çok güzel genel kültür bilgisi, tarih bilgisi veriyor. Yani bunu kurgulaştırarak o kadar güzel kitabın içine yedirmişler ki bu kitabı alır okursanız eğer bir yandan da Wikipedia'ya bakın. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Ben bir kitap daha okumuştum. Charlotte Bronte'nin Gizli Maceraları sanırım Manastır'dı. Akıl Hastanesi'ni okuyamadım hala. Ama onda da öyle mesela. O da kurgulaştırılmış bir Charlotte Bronte anılarıydı. Ve birebir aynı aslında olaylar. Üstüne kurgu yazılmış. Onda da araştırdım. Charlotte'un kardeşinin nasıl öldüğü, işte ablasının neydi? Biri Anne Bronte, Emily Bronte, Charlotte Bronte. İşte Emily ve Anne'le olan muhabbetleri, onların nasıl öldükleri falan bunlar da var kitaplarda. Anlatılıyor. Erkek kardeşinin işte afyon bağımlılığı, işte ölüm süreci şudur budur. Yani net o havayı, o İngiltere kasabasında Charlotte'un yaşadığı o dağ evini, rahip olan babasını, evlendirilmek istenilen o rahip yardımcısını, her şeyi o kadar detaylı görüyorsunuz ve o kadar hissederek okuyorsunuz ki o hani rahibin evinin, işte papazın evinin çevresindeki o nehir, işte ırmak, ne bileyim yeşillikler, ağaçlar çok güzel betimlenmiş. Net orada o doğayı soluyorsunuz. O yüzden onu da çok mesela tavsiye etmiştim. Bunu da inanılmaz tavsiye ediyorum. Mini'yi ciddi anlamda hem tarih hem de kurgunun içine yedirilmiş tarih seviyorsanız çok güzeldi. Yani bazı yerlerde böyle Mini'ye davranış şekillerinden dolayı sinirlenebilirsiniz. Ama size şu empatiyi de yaşatıyor. Empati duymanıza neden oluyor. Yani 1700'lü 1800'lü yıllar, yani hizmetçilere davranış şekillerini bile gözler önüne o kadar net seriyor ki insan davranışını çok iyi analiz etmiş. Çok başarılıydı kitap. Çok beğenerek okudum. Sonraki kitabım. Bu kitap hakkında çok anlatacağım bir şey yok. Yeşil'in Kızı Anne. Ben bu kitabı serisini de okumadım, dizisini de izlemedim. Çünkü çok abartıldığını düşünüyorum. Yani bir şeyin boku çıkana kadar hani abartmayı seviyoruz ya Türk milleti olarak. Bu aynı şey mesela Squid Game'de de oldu. Ama ben Allah'tan Squid Game'i daha ünlenmeden izleyenlerden biriydim Allah'tan. Sonrasında üstünden bir hafta geçti. Bütün timeline'ım, bütün keşfetim, reels'lerim, aman Allah'ım her yerde şu çalıyor. Nay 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 nay. Bu müzik çalıyor her yerde.
Sonra her yerde işte o şeker var ya kırmaya çalıştıkları, onun reelsleri her yer. İşte saçma. Abi delireceğim artık. Yani kusacağım artık. Squid Game kusacağım. Tamam, ilk başta seviyorduk. Evet, hoşumuza gitti. Çok orijinaldi. Çok orijinal bir konusu var. Zekice yazılmıştı falan. Ama abi yeter. Yani gerçekten yeter. Tüm dünyada bir Squid Game çılgınlığı var şu an. Biraz duruldu bu arada çok şükür. Aynı şey bunun içinde oldu. İlk dizisi çıktı, herkes izleyin izleyin modu oldu. Sonra sonraki sezonun onayını alamadığı ortaya düştü. Ve dizi bir anda fıs dedi söndü. Çünkü devamı gelmeyeceği anlaşıldı. Aslında keşke gelseymiş. Yani böyle kaliteli bir yapımın peşine düş yani. Bir ton para kazanırsın. Sonra bunun kitabının baskısının telifi düştü sanırım. Bütün yayın evleri Yeşil'in Kızı en basmaya başladı. Böyle şey gibi oldu. George Orwell gibi oldu. Böyle kafanızı döndürdüğünüz yerde Yeşil'in Kızı en basılıyor. Her yerde George Orwell 1984 basıldı ya, ona döndü. Yeşil'in Kızı En de ben alıp da okumak istemedim. Zaten basan yayın evleri Ephesus, evime sokmam. Ren. Ren'in çevirilerinden çok emin değilim. Açıkçası bir de Ren çok yavaş çıkardı. İşte önüne gelen bastı neyse. Ben Salt Okur'dan almaya karar verdim. Salt Okur'un çevirileri çok iyidir bu arada. İlk ikisini bastı o da. Tabii Allah devamı gelmedi. Şimdi üçüncüsü yeni çıkmış Ada. Onu da bir ara alırım artık. Ne zaman bilmiyorum. Neyse. O arada elime Yeşil'in Kızı En'in Epsilon'dan çıkan çizgi roman uyarlaması düştü. Bu bana Epsilon'dan protokol kapsamında geldi bu arada. Ben de dedim ki ya Ece zaten kitaplarını okumanın dizisini izlemedim. Bari çizgi romanını oku. Hem hızlı okursun hem de bir fikir sahibi olursun dedim. Ayrıca bu uyarlama bu arada. Hani bir çizer ve bir uyarlamacıyla anlaşılmış kitabı çizgi romana aktarmışlar. Ben bu kitabı Instagram'da yorumladığımda bir kısım dedi ki ben hiç beğenmedim, detayları yoktu falan dedi. Arkadaş zaten çizgi roman bu. Bu kitapta detaya ulaşamazsınız. Yani çizgi roman mantığını bilen, işte mangada, çizgi romanda bu mantığı kavrayabilen kişiler şunu bilir. Çizgi roman size betimleme vermez. Çünkü bunu çizimleriyle verir zaten. Şöyle. Sonrasında çizgi roman size o karakterlerin duygularını veremez. Çünkü orada sadece çizimler ve konuşmalar yer alır. Bir de kareleri görürsünüz. Bu karelerden zaten az çok yüz ifadelerinden duyguları okumayı öğrenmeniz gerekir. Yani bir çizgi romandan bekleyemeyeceğiniz detayları bekleyemezsiniz.
Ondan sonra da bir çizgi roman, ay olmamış bu, hiçbir şey yok içinde diyemezsiniz. Çünkü bu bir çizgi roman. Anlatabildim mi? Yani şey gibi oldu. Bir kitabın filme uyarlanmasında hani betimlemeleri, içindeki duyguları veremiyor ya hani. Aynı şey çizgi roman için de geçerli. Ben beğendim uyarlamasını. Hani protokol geldiği için söylemiyorum. Bence gayet güzel verilmiş. O En'in nasıl işte evlat edindiği o süreç, ondan sonra nasıl eve kabul edildiği, zekiliği, okula gidiş süreci, o diğer çocukla olan ilişkisi, bir kız arkadaşıyla olan ilişkisi, kasabada yanlış anlaşılması, sonra işte temiz kalpliliği, şu bu. Bakın bunların hepsini saydım ki ben Yeşil'in Kızı En'in kitabını da okumadım, dizisini de izlemedim. Bunların hepsini bana bu çizgi roman verdi. Ben aldım. Yani kitapta anlatılan detayları zaten çizgi romanda alamazsınız. İkisinin farkı da bu. Yani çizgi roman okumak isterseniz tavsiye edebilirim. Güzeldi. Bir sonraki kitabım Kral Çıplak kitabı. Bu bir aslında hem kişisel gelişim de diyebiliriz hem de toplum bilimi diye geçiyor. Ama ben okurken şunu da hissettim. Yazarla da konuştuk bu konuyu. Tasavvufi düşünceler de var içinde. Şimdi tasavvufi ne demek? Dine kayan düşünceler. Şimdi Döndü Hanım aslında bir toplumsal mesaj veren bir kitap yazmış. Ve bu kitapta da biz insanlar neden kötüyüz, neden insanlara zarar veriyoruz, neden savaşıyoruz, işte kadınlara neden eziyet ediyoruz, kadınlar neden özgüvensiz büyüyor, işte erkeklerle kadınlara neden farklı davranıyoruz, ne kadar çok kadın erkek dedim. İşte <clears throat> devletlerin arasındaki savaşların nedenleri falan, bunları toplum bilimi çatısı altına bir deneme olarak vermiş. Sizinle konuşur gibi anlatmış. Hani bu tarz araştırma, deneme, işte fikir kitaplarını seviyorsanız ciddi anlamda tavsiye edebilirim. Akıcı yazılmış. Bana göre kitabın tek eksiği şu, bölüm yok. Hani bu kitapta şu sıkıntıya yol açıyor. Bir anda kitap atıyorum savaştan bahsediyor. Bir anda şeye atlıyor mesela, kadın erkek hakkına atlıyor. Sallıyorum. Yani evet, sallayarak konuşuyorum ya, farazi konuştum şu an. Tam hatırlamıyorum o atlayan yeri çünkü. İşte misal diyor ki yayaların dikkat etmesi gereken kuralları da iyi bilirsin. Öyleyse kendini de çevrendeki araç ve yayaları da kollayıp gözeterek yola devam edeceksin şeklinde. Hani böyle örneklendirmelerle de anlatmış. Dediğim gibi bana göre tek eksiği şuydu. Bölümler yoktu. Bölüm yoktu yani, düz yazılmıştı. Ama şöyle bir bilgi aldım. Kitap yeniden basılacakmış farklı bir yayın evinden. Ve şu an edite tekrar sokulduğu için bölüm bölüm ayrılıyormuş. Buna sevindim. Kesinlikle okumayı hem kolaylaştırır hem de bölümler arasındaki farkları daha net ortaya çıkartır. Ama düşünce ifadesi olarak başarılı.
Düşünce kitabı okumayı seviyorsanız, deneme okumayı seviyorsanız tavsiye ederim. 5 kitabı da 25 dakikada anlatmazsın BC. Son kitabımızdayız. Tünelin Ağzından Dehşet Hikayeleri. Şimdi bu kitabın normalde 3 kitap seri biliyorsunuz. Bir önceki Ekim ayı okuduklarımda anlattım ilk ikisini. Üçüncüsünü okuyamamıştım. Kasım'a bıraktım. İçinde öyküler var ama şöyle. Öyküleri bir şekilde birbirine bağlamış. Karakterlerimiz işte hep bir yola çıkıyor, bir şey oluyor, bir yerde oluyor. Biri onlara hikaye anlatıyor, ona hikaye anlatıyor ya da. Burada da karakterimiz bir trene biniyor. Tren. Artık konuşamıyorum. Bir trene biniyor, okula gidiyor. İşte ne King's Cross şeyinde inecek hatta. Harry Potter'daki şey var ya, tren istasyonu, oraya gidiyor. Orada inecek. King's Cross'tu değil mi orada? Öyle hatırlıyorum. Neyse oraya gidiyor. Bir ara içi geçmiş, uyanıyor, bir bakıyor tren durmuş. Tünele girmemiş henüz. Bir işte sıkıntı mı var, kaza mı var, bir şey mi var bilmiyor. O arada uyandığında karşısında kompartımanda olmayan birinin oturduğunu, beyaz kıyafetli bir kadının oturduğunu görüyor. Diğer herkes uyuyor bu arada. Kadın diyor ki canın sıkılmasın sana hikayeler anlatayım. Kadında da böyle hani gıcık bir tip, dikkatle çekiyor. Hani sevsen sevemezsin, sevmesen gıcık olamazsın. Böyle korkutuyor falan. Neyse hikayeler anlatmaya başlıyor çocuğa. Çocuğun adını da unuttum. Oscar mıydı, Henry miydi, neydi? Unuttum, neyse. <clears throat> Çocuğa hikayeler anlatmaya başlıyor. Her hikayesi de korku hikayeleri. İşte bir şeyler anlatıyor. Ya bu seride hep öyle. Her hikayenin sonu kötü bitiyor. Yani cidden hep öyle. İşte sonunu anlatmayayım yani kadının kim çıkardığı ya şudur budur. Hep sonunda illaki bir şey çıkıyor. Bir çözümleniyor ama her hikaye sonuna doğru işte kadınla çocuğun muhabbetine bağlanıyor ve ilerliyor bu şekilde. Hikaye hikaye dediğim gibi ama tüm olarak kitap birbirine bağlı. Sonunda da mevzu ortaya çıkıyor falan. Okursanız keyifli. Kitapta şöyle 3 kitaptan oluşuyor. İlk kitap Montague amcanın dehşet hikayeleri. İkinci kitap Kara Gemi'den dehşet hikayeleri. Üçüncü kitap da bu. Tünelin Ağzından Dehşet Hikayeleri. Dediğim gibi bu ay 5 kitap okudum. Keyifle okudum. Hepsini de keyifle okudum. Yani hiç böyle keşke okumasaydım dediğim hiçbir kitap yoktu. Ekstra 6-7 tane de edit yapınca şimdi edit normal kitap okuma gibi olmuyor. Kitabı okuyorsunuz, benimsiyorsunuz, içselleştiriyorsunuz, okuyorsunuz, geçiyorsunuz. Ama editte editörlük yaparken kelime kelime, kelime kelime kontrol etmeniz ve dikkatli okumanız gerekiyor. Çünkü cümlede anlatım bozukluğu varsa onu düzeltiyorsunuz. Yazım hatası varsa onu düzeltiyorsunuz. Virgül gelecekse onu ekliyorsunuz. İşte satır başı yapılması gerekiyorsa onu düzeltiyorsunuz. Falan fistan. Bayağı iş oluyor. Yani normalde ben o kitabı 2 günde okuyabilecekken 5 günümü 6 günümü alıyor bir edit.
O yüzden de zamanım yediği için kitap okumaya çok vakit bulamıyorum. Ha okuduklarım da kitap, onlar da bana bir şeyler katıyor. Ki onlar da bana yayın evinden gönderildiğinde tek tek yorumlarına girip size de burada anlatıyorum. Onlar da benim için okuduğum kitaplar yani. Öyle bir ekstrası yok. Sonuçta editliyorum ama aynı zamanda okuyorum. Benim için hiçbir sıkıntısı yok. Bu arada bana şey sorusu çok geliyor. Abla editör olmak için ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım. Şöyle ben birazcık yazar ve yayın evi sahibini tanıdığım için, arkadaşım olduğu için bunu kullandım. Kullandım da demeyeyim yani, saçma bir cümle oldu. Bunu kendime artı olarak çevirmeyi başardım belki de. Çünkü ben devamlı kitaplarda yazım hatası ve edit hatası gördüğümde çıldıran bir insan oldum. Hayatım boyunca hep editör olmak istedim. Ama hayat beni pedereci yaptı. Sonra benim bir yazar arkadaşım vardı. Onun kitabında çok fazla hata vardı. Ya işte onu ben editleyecektim. Editleyemedim. Bir sıkıntı oldu. Yayın evi sahibiyle işte arkadaş olduk. Dedim buralarda buralarda hatalar var. Hani hiç karşılık beklemedim bunları yaparken. Hep ben kitapları düzeltir. Hani hataları bulur, fotoğraflar ya yazara ya yayın evi sahibine atardım. Buraları düzeltin. Şu hani kendimce hayrına son okuma yapıyordum aslında. Sonra bir gün yayın evi sahibi işte arkadaşım olan patronum bana dedi ki Ece bundan sonra dosyayı sana gönderelim. Sen editle niye uğraşıyoruz ki? Emeğinin de karşılığını al. Çok iyi edit yapıyorsun dedi. Ve öylece başladı. Bugüne kadar hiçbir şekilde hani yaptığım işte işten de kaçmadım. Sallayarak da yapmadım ve bunun karşılığını da her zaman aldım. Keyifle de yapıyorum. Dediğim gibi çok keyifle bu işi yapıyorum. Hiçbir zaman öf demedim. Bunu diyeceğim zaman o işi bırakacağım zaman olur %90. Bu arada oğlum sanırım kapıya tepik attı, bir silkelendim. Neyse videonun sonuna gelmişiz artık. Bunu almış orada. Belli zaten 26 dakika olmuş. Videom buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videom %99.9 alışveriş videosu olacak. Çünkü dediğim gibi burada bir alışveriş ve bir D&R çıkartmam var. Onları iki ayrı video yapacağım. Bilmiyorum, belki daha da çok olabilir. Şu an bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama bol bol alışveriş videosu izleyeceksiniz. Bu ara özlediniz biliyorum. Gelecek. Bekleyin. Beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağıya bıraktığım Telegram gruplarıma da katılıp bizimle birlikte sohbet edebilirsiniz. Seviyorum millet. Bay bay.